Remzi Bey'in durumunun nişanlısının ölümüyle tetiklenen şizofreni krizi olduğunu düşünmüştüm başta.
Çok mantıklıdır.
Ama adam kolunu hissetmiyor.
Madde kullanım testi.
Temiz, ketamin, PCP, hiçbir şey yok. Ama kolunda enjeksiyon izleri var. Anyon açığı da gördüm. Başka testler istedim bakalım.
Hemen MR çekmek lazımdır.
MR da istedim. Ama işin tuhaf yanı ne biliyor musun abi?
Andaç sadede gel görün.
Pardon, buyurun. Hasta kendini görünmez sanıyor.
Andaç, ortalıkta bağırma. Hasta gizliliği diye bir şey vardır.
Abi çok acayip değil mi?
He, çok acayiptir.
Bu yüzden kolunu hissetmiyor. Anladın mı? Görünmez çünkü.
Görünmez ile mi?
Remzi Bey merhaba. Remzi nerede?
Görünmezem demir miydi?
Abi.
Adam haklı çıktı.
Hasta odada yok abi.
Demeli bizi ghostlamış.
Selvi. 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 Nasıl görmezsin Selvi?
Görünmez olduğu için.
Aşağı kattan aradılar. Oraya inmek mecburiyetinde kaldım Andaç hocam.
Tamam Selvi'cim, görünce hemen odasına götürün, tamam mı?
Tamam hocam.
Hadi gidelim hep beraber arayalım o zaman. Hadi abi. Hadi. Başka nereye gidebilir ki? Hastanenin dışına mı çıktı acaba?
Kim bilir adamı görebilmerik ki nereye gittiğini de bilek ki.
Hocam hayırdır, bu olay seni pek neşelendirdi.
Çok komiktir.
Bekir. Bekir.
Buyurun hocam. Bir şey mi istediniz?
Ya şey diyeceğim. Burada yatan bir hasta. Önlüklü, sakallı, böyle orta boylu gördün mü?
Yok hocam. Ne oldu ki?
Hesteyi kaybettik.
Başımız sağ olsun hocam.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Hayır, hastanenin içinde kaybettik Bekir.
Çıkışları kapattırayım hemen.
Yok sen bana bir güvenlik kameralarını açsana.
Hocam. Üç katta da güvenlik kameraları bozuk. Yani servis gelecekti ama.
Şansa bak ya. Tamam Bekir, sen bir her yere haber sal.
Tamam hocam.
Görünce de bana haber et.
Elbette ki görebilirsen.
Hocam. Hocam. Bekir bir de anons geç.
Anons mu? Güldal Sipahi hastanede olan da mı?
Ne olacak ki?
Kadın hastaneye 10 milyonluk bağış yapacak. Anonsta psiki hastesinin kaçtığını eşiten de bağış yapar mı sence?
Yok yok, hayır. Anons olmaz Bekir. Telefonla halledelim, tamam mı? Diğerleri için de monitörden gözünü ayırma.
Tamam hocam.
Tamam Bekir, hadi gidelim abi. Abi şakaları ne olur azalt biraz.
Ay Allah ya.
Size psikiyatri servisimizi göstermek istiyorum. Andaç hocamız şahane bir psikiyatrist. Şuradan bir kahve içirmeden sizi hayatta bırakmam.
Andaç sakit ol, belki acıkıp bir şey almaya gelmiştir.
Hadi inşallah abi.
Mine, kızım kolay gelsin. Biz bir hastayı arıyoruz da bile 30 yaşındadır. Üzerinde hastane önlüğü var, yani yatan hastadır.
Yok, görmedim.
Ben okuyorum mesaj Barış'tan.
Ha ne değil?
Psikiyatri katında iç çamaşırla gezen bir adam var. Ne oluyor? Bir sürü de soru işareti koymuş. Abi koş. Abi koş.
Mine kızım, hani gençler birbirlerine mesajdan neşeli neşeli şekiller atırlar ya, ben onlardan bulsana.
Emoji diyorsunuz. Bulayım hocam. Ne bulayım?
Hayalet görünmez ya, hayalet bul bizim gruba at.
Tamam. Bir dakika. Buldum. Attım.
Sakin olacağım. Sakin olacağım.
Gördün mü? Gençlerin dilinden ben de anlıyorum.
Abi hadi. Hadi.
Teşekkür ederim kızım.
Hadi abi. Hadi abi gidelim.
Hayalet koydurdum.
Bu hastane başımıza yıkılacak.
Efendim?
Yakındır. Çökecek burası. Bam. Enkaz olacak her şey.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Burada yardıma ihtiyacı olan bir beyefendi var.
Nerede?
Buradaydı.
Kim hanımefendi?
Kayıp hasta, evet. Hayır, nerede olduğunu bilmiyoruz. Siz nasıl bir tarif bekliyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Adam koridorda çırılçıplak dolaşıyor. Yani kimse görmüyor mu bunu ya?
Aha gören var.
Ah kim?
Pediatrik katından Aylin hemşirenin gözüne görünmüş.
Abi gözüne görünmüş ne demek?
Artık şimdi de fizik tedavi değiller.
Kim diyor?
Ahmet Hoca ile Kevser.
İki kişi daha güvenilir bir bilgi. Bunu fizik tedaviye.
Andaç.
Efendim?
Ya kızmayacaksan üst katta da olabilirmiş.
Abi kızacağım, kızacağım ama sana değil. Biz çıplak ve perişan haldeki bir adamı nasıl bulamıyoruz? Adamın nişanlısı yeni ölmüş ve şu an...
Andaç hocam.
Evet.
Canan ben. Remzi'nin nişanlısıyım. Ne demek öldüğümü söylüyor hocam. Ölmedim ben. Yaşıyorum.
Görüyorum, evet. Pardon, çok özür dilerim. Bugün birazcık şey gibi bir gün oldu da.
Bana birazcık müsaade ederseniz bekleyin olur mu? Ben geliyorum hemen.
Ölmüş birine göre gayet sağlıklı görünür. Maşallah kanlı canlı da.
Abi kadın şokta. Üzgün ama evet hayatta. Seni dinliyorum abi.
Polisler Remzi Bey'i mezar kazanda almamışlar mıydı? Nişanlısı hayattadıysa mezarda ne işi varıymış?
Abi vallahi bilmiyorum ya. Anlamadım ki. Şimdi Canan Hanım'la konuştum. Anlattığına göre bu kaza meselesi doğru. Remzi Bey birkaç hafta öncesine kadar gayet iyiymiş. İşte çok aşıklar, düğün hazırlığı falan yapıyorlar. Sonra bir anda ne olduysa garip davranmaya başlamış. Evde çürük ceset kokusu falan duymalar. Sonra da ortadan kaybolmuş zaten. Kimya mühendisi bir şirkette çalışıyor ve işe hiç gelmemiş. Kadının telefonlarını bile açmamış.
Ghostlamış da diyebilir miyiz?
Abi yapma. Yapma. Vallahi olmuyor. Gerçekten yapma.
Neyse. <clears throat> Canan Hanım, Remzi Bey en son ne zaman görmüş?
Gerçekten mi soruyorsun? Tıbbi bir soru olarak ona göre cevap vereceğim. 2 gün önce polis adamın cüzdanını buluyor, kadına öyle haber veriyor burada olduğunu. Yoksa mümkün değil bulamaz.
Nişanlısını hastane içinde kaybettiğimizden haberi var mı?
Belki de sen söylemek istersin abi.
Yok.
Ya da söylememize gerek kalmaz, buluruz adamı.
Ha, dur dur. Remzi Bey için tekrar istediğin testlerin sonuçları çıktı. Madde falan kullanır mıymış? Nişanlısı ne değil?
Yok yeminler ediyor, elini almazdı, ağzına sürmezdi diyor. Ama ben adamın kolunda enjeksiyon izlerini gördüm abi. Bir şeyler enjekte etmiş ama ne?
Glutaraldehit testte eser miktarda bulunmuş.
Herhalde değil. Evet. Evet abi. Yani?
Yanisi, Andaç yaxşı düşün. Remzi Bey keskin olarak bu cümlelerle nişanlım öldü dedi mi?
Yani tam bu cümlelerle demedi ama dili geçmiş zaman kullanarak kaybettim dedi. Mezarını da kazıyordu. Yani?
Glutaraldehitin başka bir adı da vardır. Mumyalama ilacı.
Ne ilacı?
Mumyalama Mısır'daki gibi.
Hadi canım. Olabilir mi? Kadının mezarını kazmıyordu ha. Kendi mezarını kazıyordu.
Evet, çünkü Canan'ın öldüğünü düşünmüyor.
E kendini de ölü sanıyor zaten. Çak hocam.
Andaç, Andaç.
Hocam çak. Ben adamın yerini buluyorum. Hadi gidelim. Hadi.
Remzi bak bu adam senin yüzünden tık deyip kalpten gidecek ha.